Merhabalar sevgili gençler. Daha önce de size duyurusunu yaptığımız gibi HızAkademi TYT kampını başlatıyoruz. Bu bizim ilk rehberlik videomuz kampımızın başındaki. Dolayısıyla ben bu videoda size kampımızın nasıl işlediğine dair, kampımızda neler olduğuna dair birkaç bilgi vereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar bizim kampımız 14 haftadan oluşan ve TYT'nin tüm konularını içeren bir kamp. Peki arkadaşlar kampımız bizim nasıl işliyor? İlk olarak size haftalık videolarımızdan söz edelim. TYT'nin her konusunu arkadaşlar ünlü YouTube hocalarımızdan sade, net ve anlaşılır bir şekilde izleyebileceksiniz. Bununla birlikte şöyle bir önemli nokta var. Bu kampın bir özelliği de arkadaşlar kitap entegrasyonunun olması. Kitap entegrasyonu ne demek? Hocalarımızın anlattığı tüm konuların karşılığını HızYayınları Soru Bankası'nda bulabileceksin. Böylece konuyu öğrendikten sonra soru bankası üzerinde de konuyu pekiştirme fırsatın olacak. Dediğim gibi arkadaşlar 14 hafta sürecek bir kamp planı yaptık sizin için. Tabii ki bunun içinde ölçme değerlendirme de olacak. 7. haftanın sonunda ve 14. haftanın sonunda sizin için girebileceğiniz iki tane online deneme sınavımız olacak. Haftalık rehberlik videolarımız olacak arkadaşlar ve her hafta pazartesi günü düzenli olarak bunlar kanalımızda derslerimizden önce yayınlanacak ve biz o rehberlik videosunda Şükrü hocanızla birlikte size o hafta yapmanız gerekenleri, dikkat etmeniz gerekenleri program üzerinden kısaca anlatmış olacağız. Kamp süresince ekstra videolar hazırladık sizin için. Bunlar için arkadaşlar takipte kalıyorsunuz. Sürpriz videolarımız ve çekilişlerimiz de olacak. Aslında bu videoda bahsetmek istediğim şey şu. Planlı ve programlı çalışmak arkadaşlar çok kıymetli. Dolayısıyla bu kamp süresince sizin kendinizi planlamanız için bir takım rehberlik dokümanları hazırladık. Şimdi isterseniz biraz onlara bakalım. Gençler başta söylediğim gibi bizim hazırladığımız 14 haftalık bir plan var. Videonun altında bulunan linkten ilk olarak 14 haftalık bu genel programa ulaşabilirsiniz. Yani konu dağılımına, ders dağılımına, hangi konuların hangi hafta anlatılacağına bu genel programdan bakabilirsiniz arkadaşlar. Bununla birlikte sizin için bir genel rehberlik planı hazırladık. Genel rehberlik planının içinde neler var? Gençler şu an ekranda siz TYT Türkçe için hazırladığımız çizelgeyi görüyorsunuz. Burada TYT Türkçe'de anlatılacak tüm konuları görebilirsiniz. Bununla birlikte kendinizi takip etmeniz için işte konuyu bitirdiğinizde, tekrar ettiğinizde ve soru çözümü yaptığınızda bunları arkadaşlar kontrol edebilmeniz için size bir çizelge hazırladık. Ekranda gördüğünüz gibi şu an sadece TYT Türkçe'yi görüyorsunuz. Fakat rehberlik, genel rehberlik dokümanında Tüm dersleri aynı şekilde görebileceksiniz arkadaşlar. Bununla birlikte sizin için bir de girdiğiniz deneme sınavlarını takip edebilmeniz için bir deneme takip çizelgesi hazırladık. Deneme takip çizelgesinde arkadaşlar doğrularınızı, yanlışlarınızı, boşlarınızı bu çizelgeye girebilirsiniz. Bununla birlikte tabii deneme analizinden de söz edeceğiz ilerleyen zamanlarda muhakkak, yani son derece önemli bir konu deneme analizi. Ama çok kısa hemen bahsetmem gerekirse gördüğünüz çizelgenin altında eksik konularınızı, yani soru kaçırdığınız konuları yazmanız için de bir alan var. Burayı aktif bir şekilde kullanıyor olmanız gençler çok çok önemli. Yani deneme yapmak demek doğruları yanlışları yazmaktan ziyade aslında hangi konularım eksik, neleri boş bırakmışım, neleri yanlış yapmışım, bunların analizini yapmak demek. Dolayısıyla bu çizelgeyi de aktif bir şekilde kullanırsanız size çok faydası olacaktır arkadaşlar. Genel rehberlik çizelgelerimizin dışında arkadaşlar sizler için de haftalık yine rehberlik dokümanları paylaşacağız. Birinci haftayı yine şöyle bir göstermiş olalım. Haftalık dokümanlarımızın içinde neler var bir bakalım. Gençler, haftalık dokümanlarımızın içinde de yaptığımız programa göre konuları göreceğiniz, yani örnek veriyorum ekranda gördüğünüz gibi Türkçeden o hafta hangi konu varsa, matematikten o hafta hangi konu varsa bunun bir çizelgesini oluşturduk sizin için. Burada da videoları izlediğinizde, notlarınızı aldığınızda kendinizi takip edebilmeniz için, işte bu aralıklara tik atabilmeniz için bir çizelge hazırladık. Bunu her hafta arkadaşlar yenileyeceğiz. Her haftada yine sizinle paylaşmış olacağız arkadaşlar. Burada yalnız benim birkaç tane önerim var size. Evet, videoları izliyorsunuz ama burada pasif bir izleyici olmaktan ziyade ekran başında sadece izlemek değil, aktif olmak ve not almak gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla hemen konu anlatım videosunu izledim sütununun yanında aynı zamanda notlarımı aldım sütunu da oluşturduk bunun için. Aktif bir şekilde not almak burada son derece arkadaşlar önemli. Sadece izlemekten ziyade. Bununla birlikte en başta söylediğim gibi bu kampın önemli özelliklerinden bir tanesi de sevgili arkadaşlar kitap entegrasyonun olması. Hemen Türkçeden bir örnek verelim. Mesela birinci haftada yazım kuralları videomuz var. Hemen yanında da HızYayınları TYT Türkçe Soru Bankası'nda bu konu hangi teste denk geliyorsa onun da sayılarını arkadaşlar görebileceksiniz. Ve her ders için size de arkadaşlar bunu her hafta veriyor olacağız. Tabii ki bunu da takip etmeniz için soru çözümü yaptım diye bir sütun oluşturduk arkadaşlar. Buradan da kendinizi takip edebilirsiniz. Peki başka haftalık dokümanlarımızda neler bulacağız? Günlük planlayıcı tasarladık sizin için. Bir tarih alanımız var, gün alanımız var. Bunu gün gün kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabiliriz peki bunu? İzleyeceğimiz videoları yazabiliriz. Soru çözümü yapacaksak onu yazabiliriz. Yani aslında günümüzü planlamak için sevgili arkadaşlar bunu rahatlıkla kullanabiliriz. Son olarak haftalık dokümanlarımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir de sizin için soru çözüm takip çizelgesi hazırladık. Burada sizden istediğimiz şey şu: kendinize soru çözüm hedefi belirleyebilirsiniz. Çözdüğünüz soru sayısını hemen yanına yazabilirsiniz. Doğrularınızı, yanlışlarınızı ve boşlarınızı arkadaşlar bu kutucuklara yazmayı unutmayın. Tabii ki sadece hani soruyu çözüp bırakmak bu noktada yeterli olmuyor arkadaşlar. Yanlış yaptığımız ya da boş bıraktığımız sorulara dönmek de son derece önemli. Lütfen bunu da takip edelim. Diğer videolarımda da aslında dediğim gibi doğruları arkadaşlar yanlışlar getirir. Lütfen bunları göz ardı etmeyelim. Üniversiteye hazırlık süreci sadece bilgiyi değil arkadaşlar, sabrı ve planlı çalışma becerisini de ölçen bir süreç. Biz bu süreçte seni yalnız bırakmamak için, sana bu yolda eşlik etmek için TYT kampımızı başlattık. İhtiyacın olabilecek birçok şey aslında bu kampta var. Yalnız hemen başlangıçta benim birkaç tane önerim olacak. İlk olarak sizden her zaman söylediğimiz gibi planlı ve programlı çalışmanızı istiyoruz. Sabırlı olmanızı istiyoruz. Sabırlı olmanın biraz daha altını çizmek istiyorum. Burada arkadaşlar acele etmememiz gerekiyor. Konuyu tam olarak öğrendiğimizden emin olmamız gerekiyor. Aslında biraz daha öğrenmekten kastım konuyu özümseyebilmek ve bu acele ederek kesinlikle arkadaşlar olmaz. Kısa süre içinde her şeyi bitireyim, bütün konuları çalışayım, TYT'yi en kısa süre içerisinde bitireyim. Bu ne yazık ki arkadaşlar bizim için zaman kaybı anlamına geliyor. Sakin sakin, emin adımlarla, planlı ve programlı bir şekilde arkadaşlar ilerliyoruz. Önemli olan burada arkadaşlar sakin olmak ve bir istikrar tutturmak. Hepimize son olarak sevgili arkadaşlar başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Hız Yayınları.